Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili kovalar. 18-24 Aralık arası kahve falımızı bakalım istedim böyle. Şimdi sizler dilek tutarken ben de dış kısmını yorumlamaya başlayayım. Şöyle bir yaklaştırsak mı? Evet, hayatınızı yeni baştan gözden geçireceğinizi düşünüyorum. Bakın, hayatınıza bakıyorsunuz ama böyle hani insanın kafası başka yerde olur, bedeni. Yani çok ilginç bir şey ama anlayacağınızı düşünüyorum. Kafan başka yerde olur ya da kafan bulunduğun yerdedir. Yani bakışın, aklın ama bedenin, ruhun başka yerdedir gibi görünüyorsunuz. Yani 18-24 arası burada hayatınızı gözden geçirip sorgulama noktasında olabilirsiniz. Bu sorgulama da büyük ihtimalle büyük kararlar aldırtabilir. Bu sorgulamanın sebebi yaşadıklarınız, yaşayacaklarınız söz konusu. Yani bir şey yaşayıp, hayatınızda bir şeyleri size yaşatıp, bir şeyleri öğretip hayatınızdan gidecek olan insanlar görüyorum. Ve bu duruma biraz böyle çok duygusal olmayacağınızı, daha mantıksal yaklaşacağınızı söyleyebilirim. Çevrenizden ya da çok sevdiğiniz birinden ayrılmak bile size çok ağır gelmeyecek. Sadece kendinizle ilgili ya da işte kendi emeklerinizle ilgili sorgulama söz konusu burada. Karşıdakiler ya da hayatınızı size bu olayları, bu durumları, bu sınavları yaşatan kişiler çok üzgün görünüyor. Siz çok pişman olacaklara benziyorlar. Yani şu kararınız aşamasında, hayatınızda aldığınız kararlar neticesinde her kime yol verecekseniz, her kime hayatınızdan gönderecek ya da kendileri gidecekse bu kişiler çok pişman olacağa benziyor. Sizden uzak kalmaları, size bunları yapmaları, sizi yarı yolda bırakmaları ya da yol esnasında başlamadan bırakmaları ya da hiç o yola girmemeleri ya da sizi aynı yoldayken kullanmaları, üzmeleri, suistimal etmeleri onlara çok ağır böyle yol, su şey derler ya, masraf olarak geri dönecek yani hayatlarında. Kendileri kendi kazdıkları kuyuya, kendi kötülüklerine, çünkü kendi ayaklarına dolanıyor görünüyor. Çünkü kişi yaşamadığın, yaşatmadığını yaşamadan gitmez. O yüzden size yaşatılanları yaşayacakları için çok böyle boyunları bükük, üzgün bir şekilde böyle karşında kocaman bir şekilde komplesi, hayatının komplesini elinle karşına alacaksın. Böyle karşına koyacaksın. Hadi hayat, sen bana ne verdin, ben sana ne verdim? Kim kime iyilik etti, kim kime kötülük etti? Bundan sonraki süreçte iyilik ve kötülük üzerinden mi? Yoksa mantık ve duygusallık, yani bakış açını değiştireceğini söyleyebilirim. Artık mantık mı çalışsın, duygusallık mı? Hangisine daha çok ağırlık? Ben eşit gideceğinizi düşünmüyorum. Bir mantık tarafınızın ağır basacağını hissettim burada bu fincan için. Diğer fincanlarda ne olur bilmiyorum. Ama bu fincanı hissettim, odaklandığım için böyle görünüyor.
Çünkü gaddarlık yapanlara karşı biraz böyle rest çekeceğiniz, kötülük edenlere, üzenlere rest çekeceğiniz görünüyor. Yani çok, bakalım biraz daha, çok büyük kötülük demeyeyim de çok büyük kötülükler yapmış olduklarını söylemeyeyim ama neticesinde sizi bu duruma getirmiş, üzmüş kişiler sonuç itibariyle onlara da kötülük denir. Şurada şu kısımları bir daha inceliyorum tek tek. Parayla ilgili bir üzüntü var. Bir 3 rakamı var. 7 gördüm birkaç tane. Şu kısımda 7'ler var. Şurada 3 var. Parayı nerede gördüm? Şurada para gördüm. S, iki tane Ş harfi gördüm. Bir J harfi. <laughs> Alfabeyi sayıyormuşum. Rakamlar ve alfabeyle dolu <laughs> bir karşı taraf var. Yani A'dan Z'ye her şeyi yaşamışsın demektir bu. Bütün harfleri saydığımıza göre. Çok şey yaşatılmış. Yani birçok noktada sınanmışsın. Sanki sınanacağın büyük sınavlarını atlatmışsın sevgili Kova burcu ve bu büyük sınavlar neticesinde büyük dersler edineceksin. Yani edinmişsin hatta. Bu edindiğin dersler sana çok büyük kazanç getirecek. Yani seni güçlendirecek. O his olarak şöyle hissediyorum. Sen şu an bak bacakların burada zayıf bir yere çökmüşsün. Ama bak ayaklarına kadar şurada bir görüyor musun? Ayaklarına kadar bir kafa var, kapanmış ve diyor ki beni affet, beni affet falan yapıyorlar. Allah kimseyi bu hale getirmesin tabii ki ayaklarına kapanıp af dilemek ama hani görüneni yorumluyoruz. Ayakların, bacakların zayıf derken hani bazen insan güçsüz olur ve bir yere çöker, oturur, biraz dinlenir, güç toplar, düşünür ve birden kalkar. İşte sen birdenbire doğrulup kalkıp kendi gücünü kendinden bulup ilerleyeceksin. Bu çok güzel, muhteşem bir şey. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir... Evet, iç kısmına bakacak olursak kocaman, direkt gözüme çarpan kocaman bir balina. Yani nasip, kısmet böyle ittire ittire geliyor. Bak biri de ittirmiş, ittiriyor yani. Arkasından tekrar iki tane kocaman, sonra böyle nasıl hissettirdi biliyor musun? İsterse hangi balığa benzerse benzesin. Bana bol bol böyle şey gibi gırtlağına kadar yemek yersin. Iy, doydum dersin. <laughs> Çok affedersiniz ama <laughs> kusacağım falan deriz ya. Aynen böyle bolluğa, berekete tıka basa dolu olacaksın. Ama sen görmesini bilirsen, almasını bilirsen, fırsatları kullanmasını bilirsen. İnsanlar niçin böyle fal videoları izler ya da astrologlara başvurur, haritalarına baktırır, onu bunu çalışmalara katılır, işte meditasyonlar yapar. Allah'ım fırsatları görmeyi nasip et diye. Çünkü bir şeyler araştırırsın ve o yüzden bu videoları dinliyorsun. Söylediklerim de size ekstra Şunu hatırlatsın. Bu yollar karşına çıkacak bu hafta. Bunları ister değerlendirirsin. Nasip kısmet var. Para var. İmtihan var. Deneyim var. Yaşatılanlar var. Kötüyü söylediğim gibi iyiyi de söylüyorum. İyiyi söylediğim gibi kötüyü de söylüyorum, negatifi. Pozitifi de söylüyorum. Siz ona göre hamlelerinizi yapın diye. Kocaman bir Ş harfi yolunuzun önünde durmuş o balığın tepesinde. S'ye de benziyor, Ş'ye de benziyor. 3 vakit, yine 3 vakit var. Yine 3 gün içerisinde siz bu durumla ilgili göreceksiniz. Yani o nasibini, kısmetini engelleyen kişiyi göreceksin hayatında. İşinin önüne geçeni, paranın önüne geçeni, nasibinin önüne geçeni, ekmek paranla oynayanı, iş yerine zarar vereni, iş yerini yani tam böyle hepiniz için uymasa da şu söz geldi dilime. İş yerinle ilgili işte şikayet eden olabilir, kapatmaya çalışan, seni şikayet edeceğim, bilmem ne yapacağım, şunu bunu edeceğim diye seni tehdit edenleri mi? Neler neler varsa hayatında bunların hepsi aşikar bir şekilde ortaya çıkacak senin hayatında. Yani sen hayat belki iyilik yapıp ne derler masanda ikram ettiğin, aynı sofrada yedirdiğin, içirdiğin insanların iyi de olsa kötü de olsa gerçek yüzünü göreceksin. Burada gözlerinizle, kirpiklerinizle ilgili bir değişime gideceksiniz. Hani bu kirpiklerle ilgili bir çiçeği yaptırabilirsiniz gibi hissettim şuraya bakınca. Ya da gözlerinizle ilgili bir hani bakışlarda bir hani ne bileyim göz doktoruna gidebilirsiniz. İkisi de olabilir. Yani göz, kaş, bakım da olabilir. Göz doktoru da olabilir. Pardon. Şöyle. Ay bu fincan niye durmuyor? Neden durmuyordu? Fincan diyor ki yeter artık uyumak istiyorum. Evet biraz böyle dinlenme ihtiyacınız da var. Onu da söyleyeyim yani. Biraz durun ya, biraz susun, biraz sessiz olun diyeceksiniz. Biraz kafamı dinlemek istiyorum. Bu ne ya, bu ne, bu niye bu kadar gürültülü televizyon izliyorsunuz? Neden bu kadar yüksek sesli müzik dinliyorsunuz? Neden bu kadar bağırarak konuşuyorsunuz? Sessiz olun yeter falan. Ama böyle bunu da kendi çığlığınızdan sonra olabilir. Yani kendiniz bir böyle yeter be falan yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yeter be susun falan. Kendin bağırarak susturabilirsin karşı tarafı ya da sesinden, davranışlarından rahatsız olduklarını böyle bir tavır da takınabilirsin. Onu da söyleyeyim. Burada böyle bir patlama gibi değil de böyle ufak bir çıkış iniş. Yani böyle.
Midenle ilgili, bakın midenle ilgili ağrın varsa, sıkıntın varsa, midenle ilgili işte operasyonun varsa örnek veriyorum. Bunların hepsi psişik insanların mideyle ilgili sıkıntıları olur. Yani psişik nedir? Sezgisel kişiler, öngörüsü yüksek kişiler, altıncı hissi yüksek kişiler. Böyle kişilerin mide sıkıntıları şöyle olur. Birincisi sezgiselliğini kabul etmiyorsundur, reddediyorsundur. İkincisi işte bu sezgisel yönden iyisin ya diyelim ki. Bu tür özellikleri kabul etmeyip mantık tarafını çalıştırmaya çalışıyorsundur ve olmuyordur. Bunun da bedenin sana diyor ki sen sezgiselsin. Sen midende sıkıntı varsa başına gelenleri hazmedememiş olabilirsin. Sana yaşatılanları hazmedememiş olabilirsin. Mide ağrısı çekenleriniz varsa, midesiyle ilgili sıkıntıları olanlar hayatında yaşatılanları hazmedememiş bir kişisiniz demektir ona göre. Onu da söylemiş olayım. Evet, fincanın iç kısmına bakınca böyle çok rüyalarınızda çok derinlerde, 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 çok bilinçaltınızın derinlerine attığınız, derinlerde, belki onlarca yıl öncesine ait tüm hatırlamadığınız şeyleri bile rüyalarınızda göreceğinizi hissettirdi bana, haberiniz olsun. Yani bu da demek oluyor ki az önce ne dedim ben size? Sezgiselliğinizi kabul etmiyorsunuz, reddedip üstünü örtüp mantık tarafınızı çalıştırmaya karar verdiğiniz zaman bilinçaltı rüyalarınız ortaya çıkacak. Yani sana diyecek ki bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, ben sana sinyal veriyorum, beni gör, beni gör. Burada neyi görmen gerekiyor? Görmen gereken şudur. Bak gördün mü? Burada şöyle 1, 2, 3, biraz daha odaklanayım istiyorum. Tabak senin zihin yapındı. Zihninde sana bugüne kadar yapılmış kötülükler, seni üzmüş kişiler, hepsini bir kapının arkasında bırakmışsın. Diyorsun ki bu kapıyı açmayacağım size. Bu kapı size kapalı. Hepsi böyle kapıda bekliyorlar. Bak kapının önünde bekliyorlar. Bazısı pişman, bazısı değil. Bazısı tekrar hamle yapmaya sanki böyle hazırlanıyor. Ama böyle artık o kadar o kapının arkasında küflenmişler, çürümüşler, artık pes etmişler. Yani sen hayatındaki birçok insanı kapının arkasında bırakmışsın. Bırakmana rağmen bunları yaşatmışlar ama diyelim ki hayatından herkesi çıkarmışsın sevgili Kova burcu. Ama şu an neyi hissediyorsun biliyor musun? Yani midende diyelim ki işte hala mide diyorum, niye bu kadar söyledim onu da bilmiyorum. Bu da falın enerjisidir muhtemelen.
Sende bir üzüntü vardır ki sen kafaya takmışsındır. Yani bu kapının arkasında bıraktığın kişiler seni üzmüş geçmişin. Hala canlı tutuyorsun hatıralarında. Sen hayatından istersen 100 kişiyi çıkar. Gece uyurken kafanda onları düşünüyorsan çıkarmış sayılmıyorsun. Yani hala onlar sana o acıları yaşatıyormuşçasına kendine yaşatıyorsun. Yaşattığın için de organların bunu hissediyor ve üzülüyor. Şimdi şöyle düşünün. Yani mesela ben üzgün olduğumda benim kedim bile etkileniyorsa, ev halkı etkileniyorsa benim organlarım nasıl etkilenmesin? Anladın mı? Çünkü benim bedenim. Benim bedenim bunu canlı canlı hisseder. Enerjisel bağlamda mesela kedim ya da ev halkı benim enerjimden, dış görünüşümden üzülüyorlar değil mi? Anlıyorlar. Enerjisel anlamda hissediyorlar. Ama organların direkt hissediyor, yaşıyor. Bilinçaltın o kadar yaşatıyor ki ilk yaşadığı andan daha canlı yaşatıyor. Ve sen her düşündüğünde bedenine tekrar tekrar o acıları yaşatmış oluyorsun. İptal ediyorum üzerinizdeki etkilerini. 18-24 Aralık arası bu söylediklerimi hatırınızda tutun. Hepsini olumlu manada gerçekleştireceklerinizi, adım atacaklarınız konusunda lütfen kabule geçin, yüzleşin. Ben öyle değilim de bilmem ne değilim de falan demeyin. Kabul edin. Kişi kendini kabul ederse karanlık taraflarını, negatif taraflarını, o zaman kendinle yüzleşiyorsun, kendini kabule geçiyorsun ve o zaman yükseliş başlıyor. Yüzleş, tamam. De ki evet, ben hisleri güçlü bir insanım. Mantığımla duygularımı eşit oranda ilerleteceğim. Ve hayatında şöyle söyleyeyim. Son birkaç şey söyleyeyim, kapatayım. Tam kapatacaktım. Demek ki daha enerji bitmemiş. İhmal ettiğin birçok sağlık kontrolünde görünüyor. Fincanın içinde, dışında, tabakta, üçünde de hissettiğim için tekrar burada aynı şeyi hissettim. Zamanında yaptırmadığın her şey katlanarak önüne çıkabilir. Yani burada belki dişin ağrıyor, diyorsun ki oy bir şey olmaz, çok ağrımıyor, biraz idare ederim ben birkaç yıl daha bu diş ağrısıyla, ne olacak ki falan. Ya da işte saçların ya da işte ne bileyim ne örnek verebilirim. Mesela belin ağrıyor, bacakların ya da diz kapakların, bir şey olmaz, o kadar ilerlemedi falan deyip bekletiyorsun. Yani burada ne eksiğin var ona bak. Bir tahlil vereceksin, kan tahlili. Ya zaten benim söylediklerimi yaparsanız zaten hani Allah doktorları başınızdan eksik etmesin ama sadece zihnindekileri susturursan bile sağlığının çok iyiye gittiğini göreceksin. Yani tamamen bakış açısında zihninden geçiyor. Yani beynin bütün bedenine komut veriyor çünkü. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.